Dertleri ben e, hem Bediüzzaman'dan hem Kursal Efendi'nden aldım. Benim ustadım bunlar. Muhammed Said Nasır 86 yaşında. Bediüzzaman Said Nursi'nin yaşayan öğrencilerinden. Fethullah Gülen'in ırkçılık maskesi altında dershaneler açtığını söyleyen Nasır, asıl amacının Türkiye'de ihtilal yapmak olduğunu ileri sürdü. Polis yetiştirdiler. Asgariyada subay yetiştirdiler, az subay yetiştirdiler. Hukukta savcı, hakim yetiştirdiler her tarafı ele geçirmek için, geçir. rahat bir ihtilal yapmak için. Bu zamanı müsait ne zaman gördü? Gezi Parkı'ndan sonra duruma hakim olacağını anladı ve ondan sonra ikinci bir darbe yaptı. Eğer Teyip Erdoğan Allah'ın himayetinde olmasaydı kurtulamayacaktı, şehit edilecekti. Ve Türkiye bir daha 1924'lere dönecekti. Allah kabrini nur etsin, Turgut Özal geldi. Onu da yaşatmadılar, onu da şehit ettiler. Ta 2002'ye kadar. Özal Karıç, Pasapiso'lar geldi. İşe yaramayanlar geldi. 2002'de Tayyip, alem İslam'ın. İslam'ı, alem-i insaniyetin imdadına yetişti. Ve partisini kurdu. Bu adam kalktı 60'tan sonra bu teşkilatları kurdu. Hangi daireye geçseydin Fethullah Güler'in savcısı, Fethullah Güler'in hakimi, Fethullah Güler'in subayı. Fatullah Gülen'in akrabası her fırsatta Bediüzzaman'ın talebesi olduğunu söyleyen Fatullah Gülen'in aslında Bediüzzaman'la hiç görüşmediği, hatta cenaze törenine bile katılmadığı ileri sürüldü. Fatullah Gülen Bediüzzaman'la hiç buluşmamış, hiç görüşmemiş. Bu kürtçülüğü, türkçülüğüce alçaklayan odur. Mesela Bediüzzaman Hazretleri vefatında Fatullah Gülen şöyle dedi dedi ki ben niye Bediüzzaman'ın cenazesine gitmedim? Çünkü o bir Kürt'ü ben bir Türk'tüm. Bediüzzaman Hazretleri ben biliyorsun ne dedi. Vefatından 20 gün evvel Emirdağ'a gittim. Said dedi bu münafıka dikkatli ol fakat zamanı gelince açıkla. Hepsini bana söylemiş. Muhammed Said Nasır Gülen'in dört var. büyük düşmanı olduğunu belirtti. Bir Allah, iki Hazreti Muhammed, üç Bediüzzaman. Dört Recep Tayyip Abdullah diyor. Peki Allah'a ne gibi bir düşmanlığı var Said'in? Allah diyor ki inne dine inde Allah'ın İslam. Yok yok sen bilmez. Dinler arası diyalog. 2. Hz. Muhammed'e düşmanlık. Sen misin Bediüz zamanla beraber iki ceset bir ruh olan? Üç, Bediüz zamana düşmanlık. Dört, Recep Tayyip Abdullah Gül'e düşmanlık. Recep Tayyip iyice dinle. ...Abdullah Gül iyice dinle. Ve Mavi Marmara davası. Nasır, Gülen'in yaptığı açıklamalarla... ...İsrail'in yanında olduğunu ifade etti. Onu mu ki İsrail'e? Katılagin'e mi vurdurttuk? Ve ondan da niçin izin almadınız? Milletler arası süde gidiyor. Orada geldi İsrail 400'e 9 tane adamın şehit ediyor. Koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti gidip... ...bundan izin alacağım İçinden geçtiğimiz süreçte başbakana destek verilmesi gerektiğini söyleyen Nasır, herkesi oy kullanmaya davet etti. Rakatullah güven bitti. Bitiren de Recep Tayyip olacak. Tayyip'e oy vermek var. Hatta kalsaysa da getir. geçir. Babanda ne tas alırlar, bir görüyorsun kalsayı. Evde hanına çocuklar için günah ben seliyede götürürüm. izleyenlerin dikkatle ve kelime kelime dikkatle izlemelerini ve dinlemelerini bir kere daha istirham ediyorum. Sene 1994 ya da 95 olabilir ve ben Balıkesir bölgesinde görev yapıyorum. Ve Ramazan bayram vazındayız Yamanlar Koleji'nin spor salonunda Fethullah Gülen bayram konuşması yapıyor. Binlerce insan götürmüşüz. Herkes Fethullah Gülen'i merak ediyor, yanına yaklaşamıyor göremediği için bu büyük organizasyonlar dünya gözüyle Fethullah Gülen'i görmek için çok önemli e, buluşma anlarıdır. Ve insanlar oraya gitmek için can atarlar ve biz de herkesi götürmeyiz. Birazdan konuşacağız, orada hizmete katkı sunacaklar, hizmete getiri sağlayacak olanları seçerek işte toplumun belli kademelerinden insanları oraya götürürüz ve bunlardan oluşan binlerce insan dinliyor. Ama buranın bir öncesini konuşmamız lazım. O yıllarda biz yaz kampları yapıyoruz, öğrencilere kitaplar okutuyoruz. Yurtlarda, çeşitli yerlerde e, öğrenciler tatile gidince evlerine gönderilmez belli bir süre kitaplar, belli şeyler okutulur. Ve burada da ağırlıklı olarak son dönemde Fethullah Gülen'in vaaz kasetleri ve onun baş yazıları ve onun kitapları okutuluyor artık ağırlıklı. Risaleden daha ziyade bunlar okutuluyor. Ve bunların okutulduğu programların bazılarında biz de ziyaretlere gidiyoruz, oralarda programlar yapıp onları motive ediyoruz, konuşmalar yapıyoruz, sürekli buraları geziyoruz, sahanın içindeyiz. Piramidi konuşurken buraya ayrıca değineceğim, bizim rollerimize değineceğim. Gittiğimiz yerlerde bazı öğrenciler bize şöyle rüyalar gördüklerini anlattılar. Dediler ki hocam, bizim bazılarımız rüyalarımızda Peygamber Efendimizi görüyoruz, Üstad Bediüzzamanı görüyoruz. Bunlar bize diyorlar ki siz bu Fethullah Gülen'in arkasından gitmeyin. O sizi bizim yolumuzda götürmüyor diye rüyalar görüldü böyle. Bu rüyaların benzerlerini esnaftan mütevelli olanlardan da görenler oldu. Ve bizim özellikle Ege bölgesinde bu bölgede bu rüyaların sayısı bayağı bir arttı. Konuşulmaya da başlıyor böyle ilginç rüyalar olunca o anlatıyor, o anlatıyor, konuşuluyor bunlar. Şimdi tam bunlar konuşuldu, bunlar yayılıyor, o 5. katta gündeme geliyor. Efendim, zat halimizin konumuyla ilgili böyle çok kötü şeyler konuşuluyor ki bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Fethullah Gülen açısından bu şirk gibi bir şey, böyle bir şey söylemek. Şimdi tam da işte o bayram vaazına yeniden dönüyorum. Bunlara cevap vermek üzere konuşuyor. Uzunca bir konuşma, duygu dolu, his dolu, gözyaşları akmış, spor salonu adeta gözyaşlarına boğulmuş. Böyle bir motivasyon içinde bize hitap ediyor aynen şöyle diyor bak. Aynen şöyle. Benim o Bediüzzaman'dan bahsederken pir Muhan diye söyler. Hiç Bediüzzaman, Said Nursi isimlerini kullanmaz. Hep böyle söyler. Pir-i Muhan der. Nedir Pir-i Muhan? Yani yaşlı şeyh üstad manasında. Der ki benim ona sevgim biliyorsunuz. Kardeşlerim. pir Muhana muhabbetimi biliyorsunuz. Onu nasıl sevdiğimi, ona nasıl bağlı olduğumu biliyorsunuz. Ama o geldi, vazifesini yaptı, görevini tamamladı, bu dünyadan başka baki aleme gitti. Ondan sonra artık görevli olan benim. Bugün hayatta olsaydı bana tabi olması gerekirdi. Ve size çok samimiyetimle söylüyorum, bu onun vaaz konuşmalarından kelimesi kelimesine ben onun vaazlarını böyle hafızamda tutarak insanlara aktaran da bir özelliğim olduğu için kelimesi kelimesine neredeyse birebir aktarmaya çalışıyorum. Ben görevliyim. Artık bundan sonra bugün yaşıyor olsaydı bana tabi olması gerekirdi. Daha açığını söyleyeyim kardeşlerim size. Şu kapı açılsa, içeriye o piri muhan girse, bana dese ki Fethi, kendisinden böyle bahseder. Fethi, bu gittiğin yol yanlıştır. Sen bu insanları yanlış yola sevk ediyorsun dese ben ona saygıyla derim ki Üstadım üstadım sana hürmetler ederim elinden eteğinden öperim ama senin dönemin bitti bundan sonra benim sözüm geçer ve bu insanları ben doğru yola götüreceğim derim dedi Keşke burada dursaydı durmadı ve devam ederek şöyle dedi Daha sını söyleyeyim size daha ilerisini söyleyeyim şu kapı açılsa o kapı ki cennetten daha kıymetli olur benim için o kapıdan kainatın efendisi girse, Hazreti Muhammed girse bu arada ağlıyor tabii. Onun ayaklarına kurbanım, ruhum feda olsun diye de tavsiflerde bulunuyor. O girse içeriye ve bana dese ki Fethi, ne bu gittiğin yol? Senin bu gittiğin yol benim yolum değil dese. Ve ben ona derim ki ya Resulallah, sana anam feda, babam feda, canım feda olsun. Ama sen bize kitap bıraktın, sünnet bıraktın, senin artık kitabın, sünnetin bizim elimizde. Ona bakarım, Yorumlarım, anlarım, yoluma devam ederim derse birisi, böyle bir kimseyi hangi ilke ve kuralla bu yaptıkların yanlıştır diye sorumlu tutabileceksiniz ve böyle bir kimseyi dizginleyebileceksiniz. Fatullah Gülen e, cemaatinin e, cemaatiyle ilgili e, bir şeyler sormak istiyorum. Bir gün ben Fethullah Gülen'e sohbet ederken, yıllar önce bir gün e, sohbet etme imkanımız olmuştu. Şu i̇şte amaçlarını anlattı, neden örgütlendiklerini ne yapmak falan filan anlattı. Sizin anlattıklarınıza çok benziyor. E, şimdi baktığınız zaman onun da böyle bir dinlerin kardeşliği konusunda, hoşgörü, hoşgörü konusunda falan bir takım var. O bunları anlatınca ben de döndüm Fethullah Gülen'e dedim ki, size dedim neo İslamik mason diyebilir miyiz dedim. Çünkü dedim, masonlarla çok benzer e, paralel e, fikirler ve amaçlar var dedim. Sefer e, bana dedim dedi ki e, masonu kötü bir şey değildir. E, tabii ki diyebilirsiniz. Dedim. Çok şaşırdım doğrusu. Bunu da yazdım e, birkaç kez. Sizin mesela böyle cemaatlere bakışınız nasıldır? E, bir bağlantı e, direkt bir bağlantı olmaz da mesela Güler cemaatiyle masonlar arasında bir bir, bir şey var mıdır? Hayır efendim yoktur. Biraz evvel de izah etmeye çalıştığım gibi biz kendi yolumuzda yürürüz. Bizim üyelerimizin bireysel bağlantıları, yani, birey cemaatine, cemaatine e, mensup demesi olabilir. Kategorik bir mani yoktur. Ama hani biz hiç, hiç kimsenin hangi cemaate mensup olduğu veyahut işte hangi dine mensup olduğunu da sormayız. Dolayısıyla yani böyle bir bağlantıyı kurmak hiçbir surette de mümkün değildi. Diyor ki Müslüman aleminde diyor, bütün gücümüzle ılımlıları çoğaltmamız lazım. Ilımlı ne demek? Cihat şuur olmayacak, düzene karışmayacak. Yahudi kölesi olacak ama namaz kılacak, oruç tutacak. Düzeni Yahudi tanzim edecek. Sen Yahudi'ye ödeyeceksin her bir şeyin. Sen satın aldığın malın yarısını Yahudi ödeyeceksin ödeme devam edecek. Düzene karışmayacaksın. Ona az kılacak Kıl. Parayı ver, kıl. Kılımlı demek, cihat şuuru olmayacak. Yani insanların saadeti ilgilenmeyeceksin. Sömürüye sesin çıkmayacak. Yahudi'ye köle olacaksın. Böyle düşünen Müslümanları arttıralım diyor birinci rapor nasıl arttıracağız? Bunlara para verelim diyor. Bunları test edelim. Aralarında zincir kuralım. Destekleyelim. Kuvvetlendirelim. İslam alem bunlara hakim olsun. Ve Müslümanlık budur diye tanıt Onun içinde Kur'an-ı Kerim bastırıyor. Cihat ayetlerini çıkartıyor.